Evet. Evet arkadaşlar, masamı da çekeyim ve videomuza da başlayalım. Şimdi arkadaşlar, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün videomun part 4'ünü çekiyorum. Yani o kadar oldu. Bugün videomun part 4'ünü çekiyorum. Hadi o zaman başlayalım. 1, 2, 3. Evet. Ding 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 ding, biraz daha alayım. Çünkü yetmiyor yani, yenisini daha alıyorum. Biraz daha alayım. Yeter bu kadar bence. 50'lik, 20'lik, uy. 20'lik biraz ayıralım şöyle. Gider misiniz buradan be? Evet, hemen ayıralım. 50'lik, 50'lik, 10'luk, 20'lik, 20'lik, 20'lik. Küçük kız, küçük kız ama taş attı gitti. Küçük kız, 11-12 yaşında. <laughs> Ben şirin dille açtım. Küçük kız çama taş attı gitti. Küçük kız 11-12 yaşında. Neyse arkadaşlar, şimdi 10'luk, 10'luk, ay, hayda. Bakayım. 10'luk, 20'lik, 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 10'luk, 10'luk, 50'lik, 10'luk, 20'lik. Evet. Küçük kız cama taş attı gitti. Küçük kız. 11-12 yaşında. Yani bu sizinle dalga geçiyor. Yani 11-12 yaşında. Çok yani çok yaş. O yüzden yani sizinle dalga geçmeli oluyor. Yani bir erkek, yani o videoyu izlediyseniz kanalımda yorumlara yazabilirsiniz. Hemen bir tane daha alalım. Bir tane şu kadar daha alalım, yeter arkadaşlar. Hemen 20'lik, 10'luk, 50'lik ve 10'luk, en son 20. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, part 5'i de beklemeyi unutmayın. Hoşçakalın. Video.